Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben 2 haftadır YouTube'a video atmıyormuşum ve bu sürenin 2 hafta olduğunun farkında değilim geçen sürenin. Çünkü sürekli bugün video çekmem lazım diyerek uyanıyorum. Ve diyorum ki boş ver, yarın çekersin, sonra yüklersin, öyle yaparsın, böyle yaparsın. Sürekli bir öteliyorum yani. Yengecim, üşengecim şeyi tam olarak bana uyuyor. Öyle öyle yapa yapa ben 2 haftayı bir güzel yemişim, yatmışım. Bugünkü videomuz aldığıma pişman olduğum kitaplar. Bunların arasında gerçekten kurgusunu beğenmediklerim de var. İçinde bana ağır geldiğini düşündüğüm, benim hazmedemediğim olaylar içeren, benim için affedilmez lanetlerden biri olan aldatmayı içeren kitaplar da var. Başka ne var? Herhalde bunlar var içinde. O yüzden sevmedim herhalde. Bilmiyorum. Şimdi son zamanlarda çıkmış olan, en sonu çıktı herhalde. Şu an emin değilim gerçekten. Neyse, ilk kitabıma geçiyorum. Ya bu kitapların sevenleri illaki vardır. Ateşin Peşindeydi, illaki seven vardır. Yani öyle aşırı kötü bir kitap değildi. Ama yani ben 54 liraya mı ne aldım? İlk çıktığı zaman aldım. Kitap sepeti kuponum vardı o zaman. Onunla aldım ve yani asla beni o parayı verecek kadar tatmin etmedi. Yani evet, mesela Dex'in çoğu kitabı 50 lira üzeri oluyor. Yani 50 liranın altında çok az kitabı çıkıyor, yeni kitaplar. Özellikle Sarah J. Maas'lar. Ama yani ben o kitabı alıyorum ve o kitabın kurgusu benim beklentimi karşılıyor. Yani ne bekleyeceğimi biliyorum ondan. Dışarıdan da ses geliyor. Umarım videoya <laughs> çok yansımamıştır. Neyse. Ama hani ben bu kitaba o kadar para verince de ve hani böyle çok fazla tanıtımı falan olunca da dedim herhalde iyidir, bayağı çok seveni var herhalde dedim. Gerçi o zaman ben baktığımda Goodreads puanı 3.90'larda bir şey miydi? Şu an artmış olabilir. Hiç yani yalan söylemeyeyim, şu an emin değilim. Neyse, aldım. Sonuçta ben kuponumun 50 küsür lirasını bu kitaba verdim. Ama beni asla tatmin etmedi. Ana erkek karakteri çok fazla sevemedim. Yani yan karakteri daha çok sevdim mesela. Hani bu tabii değişkenlik gösterir, zevk meselesi. Ama yani bir olay oluyor kitabın başlangıç sayfalarında. Deli gibi merak ettim bu olayı. Çünkü kız onun için önemli olan bu olayı çok çabuk hazmetti. Çok çabuk kabul etti bana göre. Ve bu olayı gerçekleştirmiş insanlarla, yani ana erkek karakterle bir yola çıktı. Ondan sonra kitabın sonuna kadar ben hani diğer bütün kurguları geçtim. Çünkü çok büyük bir kısmı böyle çölde yürüyerek geçiyor.
Dedim hani illaki o ilk başlangıçta olan olayın bir açıklaması vardır. Bize bunun açıklaması yapılır. Evet, açıklaması yapıldı. Bu olay yanlışlıkla oluyormuş mesela. Bu yani ben bunu kabul edebileceğim bir şey değil benim kurgu açısından. Yani bu kadar çok hani gösterilen bir kitap mı diyeyim? Çünkü çok sevilip sevilmediğini gerçekten emin olamıyorum. Çok bakmadım yurt dışı hani okurlarının yorumlarına açıkçası. Ama benim beklentimi kurgu olarak karşılamadı açıkçası. 200 sayfa falan yaklaşık. Bakayım bir. Zaten ana erkek karakter ve kadın karakter birbirleriyle yani bir araya gelmiyorlar. Bu aradaki o olaylar, bu kadar beni sıkan olaylar olmasaydı bu benim gözüme asla batmazdı. Hani isterse 300. sayfada yani kitabın yarısında ya da bir araya gelsinler. Bu beni hani bana iğreti gelmezdi. Ama hem o aradaki olaylar sıkıcıydı. Hem çok geç bir araya geldiler. Dediğim gibi bir araya geldiklerinde kadın karakteri etkileyecek bir olay oldu erkek karakter tarafından, yani onun cephesi tarafından yapılan. Ve bunun kitabın sonunda çok saçma bir bahanesi olduğunu okuyorsunuz ve bu bana çok saçma geldi açıkçası. Yani kurgu olarak bana zayıf mı diyeyim? Herhalde zayıf <laughs> diyebilirim. Bir kitap geldi, zayıf bir kitap geldi kurgu olarak. O yüzden çok da bir sevemedim. Yani kadın karakteri sevdim, evet. Erkek karakteri o kadar çok yükselemedim. Ama dediğim gibi benim için asıl problem kurgusuydu zaten. Dediğim gibi o sonunda <laughs> sonuna kadar beklediğim olay bir türlü beni tatmin etmediği için. O yüzden Ateşin Peşinde aldığım kitaplardan, yani pişman olduğum kitaplardan biri oldu aldığıma. Ki yani ucuz bir kitap da değil. Diğer kitabım Zamanın Dönüşümü. Bu Cadıların Keşfi serisinin 4. kitabı olarak mı geçiyor ya da başka seri olarak mı geçiyor bilmiyorum ama sanırım 4. kitabı olarak geçiyor. Ve ben Cadıların Keşfi serisini aşırı seviyorum. Yani hani bu kadar çok aşırı detaydan hoşlanıyorsanız bence bayılırsınız o fantastik kurguya. Yani her şey böyle o kadar ince düşünülüp o kadar ince ince böyle işlenmiş ki kurguda ve inanılmaz muazzam bilgiler veriyor. Hem tarih hem pozitif bilimlerle ilgili hem sanat tarihiyle ilgili çok güzel bilgiler var içinde. Ve bunu Batı mitlerine o kadar güzel yedirmiş ki yazar. Yani muazzam. Gerçekten Cadıların Keşfi serisi en sevdiğim serilerden biri. Ama devam kitabı Zamanın Dönüşümü. Gerçekten hani keşke benim için seri o 3 kitapla kalsaydı dedim. Hani ve hani bitirdikten sonra o evrenle ilgili bir şey okumaya o kadar açım ki hemen Zaman Dönüşümünü aldım. Burada da Matthew'un oğlu Marcus'un kitabı aslında bu.
Aşık olduğu Phoebe ile işte Phoebe'nin vampirlere geçiş sürecini okuyacağız gibi aslında. Gerçi onu da okuyoruz zaten. Ama karakterler <laughs> neredeyse bütün kitap boyunca ayrılar. Bakayım. Ben bu kitabı yarım bıraktım bu arada. İşaretlememişim de nerede kaldığımı. Neredeyse bütün kitap boyunca ayrılar. Marcus'un sürekli geçmişini okuyoruz. Ve yani benim en sevmediğim şeylerden biri ana erkek karakteri ya da ana kadın karakteri başka bir karakterle okumak. Yani başka bir karakterle yaşadıklarını fiziksel ve duygusal manada yaşadığı o çekimi okumak ben sevmiyorum yani. Onu okumak isteseydim yani yazarcım başka <laughs> kitap yaz derdim sana. Sen de beni takar mıydın onu bilemem. Ama burada zaten bütün kitap boyunca ayrılar ve biz Marcus'un geçmişinde başka bir kadına aşık olduğunu, onunla işte birlikte oluşlarını falan, ona hissettiği tutkuyu bilmem neyi, onları falan okuyoruz. Yani bunlar benim sevmediğim şeyler. Yani illaki bitireceğim kitabı bu arada. Hani yarım kitap bırakmak istemiyorum. Böyle çok böyle delirmediğim sürece bir kitapta yarım bırakmıyorum. Mesela bir kitap daha var. Ondan o kadar delirmişim ki Karanlık Dokunuş. Sarah McLean'in sanırım. Umarım soyadını doğru söylemişimdir. Çünkü bu Mekli soyadlarına o kadar karıştırıyorum ki tarihi aşk romanı yazarlarının. Mesela Karanlık Dokunuş onun kitabı. O kadar nefret ettim ki kitaptan anında elimden çıkarmışım yani. Aldığıma pişman olduğum kitaplardan biri de o. Şu an gösteremiyorum ama bahsederim ondan da. Neyse, zaman dönüşümüne gerçekten çok büyük böyle beklentiyle başlamıştım. Ama dediğim gibi hem kitap boyunca neredeyse ayrılar hem de yani erkek karakterin geçmişinde ben başka kadınlarla ne yaptığını gerçekten okumak istemiyorum. Yani bana uymuyor. O yüzden gerçekten aldığıma pişman oldum. Keşke seriyi 3. kitapta bıraksaydım. Zaten devamı da gelmiyor bir türlü. Yine söylüyorum. Ben bu kitaplara kötü demiyorum. Bana göre eksik yönlerini söylüyorum. Yani neden sevmediğimi, sevmediğim için de neden aldığıma pişman olduğum yönlerini açıklamaya çalışıyorum. Belki size de biraz yardımcı olur. Hani almayı düşünüyorsanız, siz de benim gibi bu tarz şeylerden rahatsız oluyorsanız kitaplarda en azından hani size bir öneri gibi olsun bu. Öyle mi denir? Neyse. Öyle, ona öyle mi denir, buna öyle mi denir? O kadar tırsıyorum ki bu kitapları nasıl sevmezsin diye linç yiyeceğim diye ama yapacak bir şey yok. Zevk meselesi. O zaman her şey öyle mi denir, böyle mi denir? Denir yani, yapacak bir şey yok. Aldığıma ve okuduğuma pişman olduğum bir kitapta Daisy Jones ve The Six.
Yani kitap kötü değil, asla kötü değil. Yani türünün belki de en iyisi kitap. Röportaj şeklinde yazılmış ki ben hani çok önyargılıydım. Hani nasıl okuyacağım, kurgusuna nasıl gireceğim, ne olacak falan diye. Ama yazar o kadar güzel aktarıyor ki size duyguları vermek istediği bütün her şeyi. Röportaj şeklinde yazılması falan yani hiç sizi rahatsız etmiyor. <laughs> Beni rahatsız eden kısımlar tamamen yani 60'lar 70'ler rock dünyasının o karmaşası. Gerçekten içinde benim kaldıramayacağım bütün her şey var. Bir tane video var biliyor musunuz?
Bu gördüğünüz alem, affedersiniz, puştların.
Bu alem affedersiniz <laughs> bir diye başlayan, şuraya bir yere koyarım bulabilirsem. Kesinlikle bu kitabın ortamı o ortam. Yani ve ya aldatmak mı dersiniz, uyuşturucu mu dersiniz, ihanet mi? Yani her şey, her şey var ve yani benim kaldıramadığım bütün o affedilmez lanetlerin hepsi bu kitapta var. Ama bu size gerçekten kitabın kötü olduğunu düşündürmesin. Yani arka kapakta ne yazdıysa yazar, size ne vermek istediğini söylediyse sonuna kadar en yüksek duygu, en yüksek seviyeden bu duyguları size hissettiriyor. Ama ben bu kitabı okumamalıydım. Kesinlikle yani cahillik mutluluktur sözü benim için bu kitapta da geçerli. Keşke bilmeseydim bu kitapta olanları. Keşke o ana erkek karakterin o neyse küfredeceğim <laughs> gibi geliyor. Hala soğumadı içimdeki bu sinir yani karakterlere karşı. Hani ana erkek karaktere kızgınım, kadın karaktere kızgınım, hepsine kızgınım. Yani kızmadığım bir tane karakter var mı diye düşünüyorum. Herhalde röportajı yapan kızdır. Gerçekten hani beni çıldırttı. Böyle hassas bir bünyeniz varsa da bu ilişki konularında. Yani böyle olmaz ilişkiler. Tamam mı canım? Böyle olmaz yani. Ben bunu kaldıramıyorum. Siz de bu kadar hassassanız, bu kadar yükseliyorsanız bu tarz şeylere bence okumamalısınız. Dediğim gibi türünün en iyi örneklerinden biri ama ben bunu okumamalıymışım. O yüzden aldığıma çok pişman oldum. Evet, Kennedy'yi gerçekten çok seviyorum. Yani hangi serisiydi? Off Campus serisi, aynen. Off Campus serisini çok seviyorum. Oradaki erkek karakterleri, kadın karakterleri tam yani böyle okumayı sevdiğim türden genç böyle gençlik kitap, yani gençlik kitabı demeyeyim bunlar çünkü yetişkin içerikler var içinde. Yani o tarz kitaplarda okuduğum en sevdiğim türde erkek ve kadın karakterlere sahip diğer serisi. Ama yazarın bu Briar Campus serisi, Briar Campus müydü? Aynen. Serisi. Gerçekten yani ilk kitaptan itibaren asla yükselemedim zaten ama beni çıldırtan Hunter'ın kitabı oldu ki yani Hunter açısından zaten kitabı sevdim. Yani ana erkek karakter açısından kitabı sevdim. Ama yani affedersiniz gavatlık üzerine gavatlık. Yani bu kadar geniş mide bende yok. Şey var ya, bir tane daha video var. Neydi?
Ben Avrupalı değilim, benim <laughs> alakama ters diye bir video var ya. Tabii ki şaka yapıyorum da yani. Ama hani bu kitaba verdiğim tepki tam olarak öyleydi. Sözde arkadaşlar, arkadaşı işte yani Hunter bir karar veriyor kendiyle ilgili. Bir tane kız arkadaşı var, ev arkadaşı ki kızın da sevgisi var zaten. O verdiği karar için, yoldan çıkması için her şeyi yapıyor o kararda. Yani böyle aa şaka yaptım ondan sonra. Yok ya. Ay gerçekten yani belki hani sizi rahatsız etmez ama beni çok rahatsız etti gerçekten. Ana erkek karakter açısından benim için bir problem yok. Gerçekten Hunter'ı çok sevdim. Ama ana kadın karakteri ve yan karakterleri gerçekten sevmedim. Ana kadın karakterin bazı düşünceleri çok saçmaydı. Psikoloji okuyor diye yani onu aldatmış. Spoiler verdim ama neyse artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi spoiler verdim. Hakkınızı helal edin artık, özür dilerim. Yani sırf böyle hani ben psikoloji okuyorum da bunu da işte şöyle düşüneyim de böyle ona yardımcı olayım da yani kusura bakma pislik yapmış sana eski erkek arkadaşın. Onun da psikolojisini böyle yaptım da şöyle yaptım. Yani şöyle dedi, sana böyle hissettirdiğim için ben özür dilerim dedi yani eski erkek arkadaşına kız ve yaptığı şey benim için yine affedilmez lanetlerden biriydi adamın. Yani bu tarz şeylere gelemiyorum ve dediğim gibi gavatlık üzerine gavatlık vardı kitapta. Aa, yani gerçekten okuduğuma çok üzgünüm. Hani kadın akıcı yazıyor, yine bir ses. Video çekiyorum. Gerçekten burada video çekmek o kadar zor ki. Çok büyük şeylerle boğuşuyorum. <laughs> Her neyse yani sevmedim. Aldığıma pişman olduğum kitaplardan biri de Bridgerton serisinin son kitabı, 8. kitap. Biz evleniyoruz ve bu Gregory'nin kitabı. Gerçekten okumaya ne gerek vardı, yazmaya ne gerek vardı? Kitabın yarısı boyunca Gregory <laughs> neyse erkek karakter başka bir kadına aşıktı. Ve yani onun için aşık olma kıstasları, ilk görüşü, yani enseden aşık oluyor adam. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Enseden görüyor, aşık oluyor. Ondan sonra ötekini de görüyor, enseden aşık oluyor. Yani çok saçma geldi, çok zorlama geldi kitap bana. Bence Julia Quinn şey dedi. Acaba 8 kardeş yapmasa mıydım bunları? 8 kitap olmasa mıydı? Sanki uzattığının o da farkında da ama işte ona da bir şeyler yazayım. O kardeşte kusur kalmasın, işte kitabı olmadı diye üzülmesin gibisinden bu kitap yazılmış gibi. Bana çok zorlama geldi. Karakterin duyguları hissediş kısmını gerçekten sevmedim. Yani Öyle bir aşık olma tarzı, öyle bir ilk görüşte aşkı benim mantığım yani aşk mantığın kabul etmez zaten falan demeyin de. Hani okusanız size de aslında saçma gelecek. O yüzden serideki zaten en sevmediğim kitap da buydu. Son kitaptı. Her kitap birbirinden bağımsız zaten. Keşke almasaydım, keşke okumasaydım ki bunların fiyatları da öyle şey değil. 37,5'muş. Yani illaki bir %30 falan indirimli almışımdır ama yine de keşke almasaydım. İki kitap daha var aslında. Çok pişman olduğum, aldığıma, okuduğuma, yani zamanımı ve paramı o kitaplara harcadığıma pişman olduğum iki kitap var. Birini şuraya koyayım, Maskeli Balo. Biri de Karanlık Dokunuş. Gerçekten Maskeli Balo bana yani bu yazarı okumamam gerektiğini farkına vardım ki tarihi aşk okumayı çok severim. Derya bana önermişti ki yani yazarın bana göre en okunabilecek kitabını önerdi kız bana. Çünkü biliyor nelerden rahatsız olduğumu. Kadın karakterin bir kız kardeşi var. Şimdi küçük kız kardeşi miydi, ablası mıydı hatırlamıyorum. Öyle bir kardeşiniz varken cidden yani kötü kadın karaktere, başka bir kadın karaktere kitapta ihtiyacınız yok ki bu da zaten bence oradaki o ihtiyacı karşılıyor. Yani böyle bir şey olabilemez ya, tamam belki o dönemde daha fazla şey oluyordu. O dönemin gerçeklikleri daha farklıydı ama ben gerçekliğini okumak istesem zaten açarım tarih kitabından okurum. Bazı yazarlar bana göre bazı sınırları aşıyor bir yerden sonra benim için. O da okumayı imkansız kılıyor bana göre. Maskeli Balo'da da yani yok. Böyle kız kardeş olunmaz, böyle aşk olmaz. Yani erkek karakter sevdiği kadının çok kötü bir kimliğe bürünmesine yol açtı. İnsanların ona çok kötü şekilde bakmasına sebep oldu. Ve kadın karakter de o kadar her şeyi kabulleniyordu ki ona da bir sinir oldum. Yani bu kadar da kabullenme. Yani okusanız aslında anlarsınız da ben yok. Bu yazar bana göre değil, o yüzden ı-ı. Aldığıma pişman olduğum ve dediğim Karanlık Dokunuş Sarah MacLean'in kitabı. Bu da hangi serisiydi unuttum yine. 3 kitaplık bir serisinin son kitabı olması lazım. Gerçekten kitapta benim hazmedemediğim, kabullenemediğim her şey var. Erkek karakter, kadın karakteri anlayıp dinlemeden kapının önüne koyuyor bildiğiniz ve ondan intikam almak için gözü önünde onu aldatıyor. Hamile olduğunu gördükten sonra bu arada intikam alıyor ki karısı ondan hamile yani. Ondan sonra kadın zaten çok zorlu bir doğum yapıyor. Bebeğini kaybediyor. Yani bundan da spoiler vereyim, yapacak bir şey yok.
Ondan sonra ülkeyi terk ediyor. Sürekli kaçıyor bu adamdan onu bulmasın kocası diye. En sonunda da zaten boşanabilmek için geri dönüyor ve yani kadın bunu affediyor. Nasıl ya? Yani senden intikam almak için seni, ki bence kadının gerçekten suçu yok hiçbir şeyde. Annesi aşırı manipülatif bir kadındı. Bazı şeyleri yapmaya kadını zorladı ve erkek karakter asla dinlemedi karısını. Sözde aşıktı, çok seviyordu. Böyle bir aşk yok yani benim gözümde. Gözünün önünde ondan intikam almak için hamile olduğunu bile bile aldattı onu. Bebeğini kaybetmesine kesinlikle o yol açtı. Ve yani yıllarını kaçak olarak, yani ondan kaçarak geçirmek zorunda kaldı kadın karakter ailesinden ayrı. Ve sonunda onu affediyor. Yani bir değil bunların, yani bir sürü sebep var affetmemesi için. Nasıl affedebiliyor? Yani ben dediğim gibi benim için affedilmez lanetler yani. Bütün hepsi de bu kitapta vardı. Benim için tarihi aşk kitaplarında aşılmaması gereken dediğim gibi bazı yerler var. Çok kitapta aslında bu aşılmaması sınır benim için aynı. Ama yok bu. Zaten ikisini de hem Maskeli Balo'yu hem de Karanlık Dokunuş'u o kadar yani böyle nefret ettim ki kitaplardan elimden çıkarmışım. Yani baktım kitaplığıma, <laughs> kitaplar yok. Direkt seri olarak çıkarmışım hatta. O yüzden. Evet, videoda bahsettiğim kitaplar gerçekten aldığıma ve okuduğuma pişman olduğum kitaplardı. Daha fazla vardır büyük ihtimalle ama ben o kadar fazla kitabı bir ara çıkardım ki belki 60 kitabı falan kitaplığımdan çıkardım. Hani sevmediğim, okumayacağım ve nefret ettiğim kitapları çıkardım. O yüzden hani zaten iki tanesini de bulamadım kitaplığımda, dediğim gibi çıkardığımın farkında değildim. Şimdilik bunlar. İllaki okudukça aldığıma pişman olduğum kitaplar birikir. Umarım birikmez. Umarım birikmez. Ama yine çoğalırsa bir video daha çekerim bununla ilgili.
Videomu beğendiyseniz
Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa onu da yorumlara bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.